Tarih 17 Temmuz 1996. Yer Amerika, New York. John F. Kennedy Havalimanı. O günlerde dünyanın en büyük havalimanı olarak geçiyordu. Günde 1000 uçuş, 10.000 insana ev sahipliği yapıyordu. O yıllarda Amerika çok fazla terör olayıyla karşı karşıyaydı. Aynı zamanlarda Manhattan yakınlarında Ramzi Yusuf adında bir terörist yakalanmıştı. Ramzi, Dünya Ticaret Merkezi'ne 600 kilogram bomba yerleştirmiş ve insanların ölmesine sebep olmuştu. Aynı zamanda bağlı bulunduğu örgütün 12 ayrı uçağa bomba yerleştirdiğine dair istihbaratlarda alınmıştı. O sıralarda iki lise arkadaşı 20 yaşındaki Becky Olsen ve 19 yaşındaki Michelle Becker Fransa'daki arkadaşlarının düğüne gideceklerdi. Sabah saatler 4.30'u gösteriyordu. Birazdan Paris için kalkışa hazırlanacak olan göklerin efendisi olarak adlandırılan Jumbo Jet Boeing 747 JFK'ye inişini yapmıştı. Uçak 25 yaşındaydı ve 16.000'den fazla uçuş gerçekleştirmişti. Birazdan Paris'e gidecek olan Boeing 747 114 ton yakıt almıştı. Bu yakıt Paris'e gitmek için fazlasıyla yeterliydi. Uçağın yakıt kapasitesi öylesine büyüktü ki center tank dediğimiz merkez tanklarında neredeyse hiç yakıt yoktu. Uçak yolcu kapasitesini çoktan doldurmuştu. Öyle ki yolculardan bazılarına para teklif ederek bir sonraki uçuşla gelme imkanı sunmuştu. Bu yolcuların arasında 20 yaşındaki Becky Olsen ve arkadaşı da bulunuyordu. Becky hemen telefonuna sarılarak annesini aradı ve annesine bize bir sonraki uçuşa gitmemiz için para teklif ediyorlar. Sence beklemeli miyim? Annesi teklifi reddederek hemen uçağa gitmelerini söyledi. Ancak bu karar kızının kaderini belirleyecekti. Sabah saat 7'yi gösteriyordu. Nihayet kalkış zamanı gelmişti. TWA'nın en tecrübeli kaptanlarından sayılan 4700 saatlik uçuş tecrübesiyle sol koltukta Stephen Snyder oturuyordu. Sağ koltukta ise en az onun kadar tecrübeli Ralph Coverton oturuyordu. Kaptanlar kapıyı kapatmaya hazırlanırken bir şey fark etmişlerdi. Bir yolcu uçağa gelmemişti. Ancak valizi yüklenmişti. İşte bu büyük bir güvenlik zaafıydı. 1988'de Pan Am'e ait 103 sefer numaralı uçağa son anda bir yolcu binmekten vazgeçmişti. Onun da valizi yüklenmişti. Ama uçak o şekilde kalkışına devam etti. Ancak valizin içerisinde bomba vardı. Bu planlı bir olaydı. Devasa Boeing 747 içindeki 270 yolcuyla birlikte havada paramparça oldu. Bu bir terör olayıydı. O günden itibaren bir yolcu uçuştan vazgeçtiyse valizi de onunla birlikte derhal uçaktan çıkarılıyordu. Bir şekilde yolcunun uçakta olduğu sonradan anlaşıldı. Nihayet 1,5 saat gecikmeli şekilde uçak kalkışına başlamıştı. Ancak uçak yerdeyken hava 28 dereceydi ve yolcuların sıcaktan bunalması sebebiyle pilotlar havalandırma sistemini devreye sokmuştu. Uçak nihayet kalkışını yapmıştı.
Uçağın rotasında atış talimi yapan Amerikan ordusuna ait gemiler bulunuyordu. Kalkıştan tam 12 dakika geçmişti. Bu esnada New Jersey'ye giden bir başka uçak TWA'nın tırmanışına kokpitten şahit oluyordu. ATC kalkıştan tam 12 dakika sonra Boeing 747'ye tırmanma talimatı vermişti ki uçak bir anda havada patlayarak alev topuna dönüştü ve düşmeye başladı. Ve işte o an TWA'nın Boeing 747'si ATC'nin ekranından kaybolmuştu. New Jersey'ye giden uçağın pilotları durumu hemen ATC'ye bildirmişti. ATC de defalarca Boeing 747'yi aramasına rağmen herhangi bir cevap alamamıştı. Arama kurtarma çalışmaları hemen başlamıştı. Hem havadan helikopterlerle hem denizden gemilerle hızlı bir şekilde harekete geçmişlerdi. Uçak suya düşmüştü ve suyun sıcaklığı 18 dereceydi. Ekipler umutlarını kesinlikle yitirmemişti çünkü denizde düşen uçak kazalarında sağ kurtulma ihtimali her zaman vardı. Ve bu sıcaklıkta bir insan 8 saat boyunca sağ kalabilirdi. Bu da onlar için yeterli zamandı. Ancak durum çok vahimdi. Denizin üzerinde yüzen uçağın enkazı halen yanmaya devam ediyordu. Haber çok hızlı yayılmıştı ve hemen canlı yayında verilmeye başlamıştı. Haberi izleyenlerin arasında Becky Olsen ve Michelle Becker'ın da aileleri vardı. Aslında kader Becky'ye bir şans daha vermişti. Ancak annesi bunu istemeden de olsa engellemişti. Annesi haberi görür görmez yıkılmıştı. Ancak umutlarını hiçbir şekilde yitirmemişlerdi. Kızları yüzmeyi çok iyi biliyordu ve ne olursa olsun sağ kurtulmayı başarabilmişti. Ancak arama kurtarma ekibi 8 saatlik aramanın ardından elleri bomboş dönmüştü. Sabah saat 5'i gösteriyordu. Güneş doğduktan sonra uçak enkazının geriye kalan parçaları gün yüzüne çıkmıştı. Arama kurtarma ekipleri 73 bedenle geriye dönmüştü. Artık dikkati bu kazaya neyin neden olduğunu çevirme vakti gelmişti. FBI'nin ilk açıklamaları bunun bir terör saldırısı olduğu yönündeydi. Onlarca kilometreye yayılan uçağı bu hale getiren şeyin bir bomba olduğu düşünülmekteydi. FBI dikkatini öncelikle uçağı havada gören pilotlara çevirdi. Pilotlar patlamanın bir anda gerçekleştiğini ve ne olduğunu anlamadıklarını söyledi. Ancak yerde durum çok farklıydı. O gün 911'i 50 ile 60 kişi arasında insan aramıştı ve bu insanlar yerden bir füzenin ateşlendiğini söylüyordu.
50, 60 people that had called in and said, "I saw things in the sky." Some described them as ascending towards this fireball.
Bu hiç de azımsanacak bir rakam değildi. Tam olarak 258 kişi benzer şeyden bahsediyordu. Hatta görgü tanıklarının ellerinde iki tane fotoğraf vardı. Bir resimde gökyüzünde füzeye benzer bir cisim vardı. İkincisinde ise belli bir izi takip eden bir nesne mevcuttu. O sıralarda Amerika yerini belirlediği teröristleri yerden füzelerle vuruyordu. Ancak burada bir terslik vardı. Bu füzelerin menzili 8 kilometreydi Uçağın enkazı ise 13 kilometre uzaklıktaydı. O zaman tek bir şey vardı. Füzeler denizden ateşlenmişti. Bu dakikadan sonra akıllardaki tek soru, uçak Amerikan ordusu tarafından acaba yanlışlıkla vurulmuş olabilir miydi? Kaza saatlerinde civarda 8 gemi, 8 sualtı ve 5 askeri uçak bulunuyordu. FBI bu araçların geriye dönük tüm hareketlerini incelemişti. Ancak o gece herhangi bir füze ateşlenmemişti. Konu olan resimler incelendiğinde ise bir resimdeki nesnenin aslında ters yönde giden bir uçak olduğu, diğer resimdeki olayın ise bir deflanşör hatası olduğu belirlendi. Ancak John F. Kennedy'nin eski basın sözcüsü Pierre Salinger uçağın Amerikan ordusu tarafından düşürüldüğünü düşünüyordu ve durumun kesinlikle örtbas edilmeye çalışıldığını düşünüyordu. Hatta basına öyle bir resim sızdırdı ki bu resim korkunçtu. Zamanla radarda Boeing 747'ye yaklaşan bir obje vardı ve ona göre bu kesinlikle bir füzeydi. FBI konu geçen deniz donanmasının log kayıtlarını tekrar incelemişti. Ancak bu deniz donanması kaza anında olay yerinden 160 kilometre uzaktaydı ve FBI araştırmayı arttırarak o anda havada, karada veya suyun altında geçen tüm araçları ve hatta füze ateşlemesi yapma kapasitesi olmayan araçları dahi inceledi. Ancak kesinlikle o gün herhangi bir füze ateşlenmemişti.
That we've looked at every angle, every possibility, and the military of this country has had nothing to do with this horrendous tragedy.
Basın sözcüsünün paylaştığı fotoğraf tekrar incelendiğinde ise aslında yaklaşan cismin farklı bir uçak olduğu ortaya çıkmış oldu. Araştırma ekibi artık dikkatini kara kutuları bulmaya çevirmeliydi. Dalgıçlar hemen harekete geçti. Enkaz denizin tam 37 metre altında bulunuyordu. Ancak işleri hiç de kolay değildi. Çünkü denizin tabanı keskin metal parçalarla doluydu ve akıntı zamanla kara kutuları sürüklemiş olabilirdi. Dalgıçlar 6 gün boyunca hiçbir şey bulamadı. Ancak 7. günün ışığında kara kutular birbiri ardına bulunmuştu. Dalgıçlar hiç vakit kaybetmeden kara kutuları denizin üstüne çıkarmışlardı. Ancak kara kutular ciddi şekilde hasar almıştı. Hatta koruma kapakları bile yerinden çıkmıştı. Araştırmacılar tam umudunu yitirmişti ki kayıtlara sorunsuz şekilde ulaşmışlardı. Araştırmacılar çok dikkatli şekilde kayıtları dinlemeye başladı. Kayıtlar tam 12 dakikaydı. Kokpitte herhangi bir olağan dışı bir durum yoktu. 12. dakika ise kayıtlar bir anda kesilmişti. Bu da demek oluyor ki pilotların kazadan hiçbir şekilde haberi yoktu ve patlama çok hızlı bir şekilde cereyan etmişti. Kaza araştırma ekibi umutlarını yitirmeye başlamıştı. Artık tek çare vardı. Enkaz okyanustan çıkarılıp incelenmeliydi. Eğer bir terörist saldırısı olduysa mutlaka arkasına bir iz bırakmış olmalıydı. Tüm parçalar uzmanlar tarafından elektron mikroskobunda incelenmişti. Ancak herhangi bir bomba izine rastlamamışlardı. Uçağı düşüren şey ne bir füzeydi ne de bir bomba. Kesinlikle bir mekanik arıza olmalıydı. Kazadan tam 6 ay sonra araştırmacılar sorularına cevap bulabilmek için Enkazdan çıkardıkları 1 milyondan fazla parçaya sahip olan uçağı bir hangarda birleştirme kararı aldı. Bu birleştirme aşaması tam 3 ay sürdü. Birleştirme işlemi bittiğinde karşılaştıkları manzara korkunçtu. Uçak onlarca yerinden yırtılmıştı. Ancak kaza ekibinin tek amacı yırtılmanın nereden başladığını bulmaktı. Evet, yırtılma uçağın alt bölümünde yer alan merkez yakıt tanklarının bulunduğu yerden başlamıştı. Ve diğer tarafla birleşerek uçağın kanatlardan itibaren burun kısmını uçaktan tamamen ayırmıştı. Uçağın yakıt kayıtları incelendiğinde kalkıştan hemen önce merkez tanka yalnızca 160 litrelik yakıt alınmıştı. Aslında jet yakıtların yanma dereceleri oldukça yüksektir. Yani bir kibritle kesinlikle tutuşturamazsınız. Ancak bu yakıtı bir kabine koyduğunuzda ve buharlaşma derecesine kadar ısıttığınızda inanılmaz bir enerjiyle patlayabilir. Bu uçakta ise center tank dediğimiz merkez yakıt tanklarının hemen altında yolcu kabinini soğutmak için yer alan havalandırma sistemi bulunuyordu. Bu sistem aynı buzdolaplarımız gibi çalışıyordu. Yani kabinin içini soğutmak için sistemin kendisi ısınıyordu. Ve bu sistem merkez tankına yalnızca 30 santimlik uzaklıktaydı. Yani bu uzaklık uçağın merkez tankındaki yakıtı rahatlıkla ısıtabilirdi. Araştırma ekibi böylesine büyük bir patlamaya neden olup olmadığını öğrenmek için aynı senaryoya bağlı kalarak bir test kabini hazırladı ve içerisine aynı miktarda yakıt doldurarak ateşleme yaptı. Patlama inanılmaz boyuttaydı. Devasa Boeing 747'yi milyonlarca parçaya ayırabilecek kuvvetteydi. Ama havalandırma sistemi sayesinde tutuşma derecesine kadar ısıtılan yakıtın bir kıvılcıma ihtiyacı vardı. Araştırmacılar kokpit ses kayıtlarını bir kez daha dinledi. Ve bu kayıtlarda 2 mikrosaniyelik küçük kesintiler yakaladılar. İşte bu kesintinin adı kısa devreydi. Uçakta elektrik 2 mikrosaniye boyunca gidip gelmişti. Bunun adı literatürde kısa devre olarak geçiyordu. Uçağın elektriksel iletişimi sağlayan kablolar zamanla yıpranmış ve bazılarında küçük kesikler oluşmuştu. Ve bu kablolar maalesef merkez tanklarına ulaşıyordu. İşte kıvılcımın nedenini araştırmacılar çözmüştü. Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra havalandırma sistemi sayesinde merkez tanktaki yakıtı ısıtmış ve tutuşturma derecesine getirmişti. Ve kısa devre yapan kablolar kıvılcımı ateşlemişti. Kalkıştan tam 12 dakika sonra dev jumbo Boeing 747 içindeki 230 yolcu ve mürettebatıyla birlikte büyük bir patlamayla göklere veda etmişti. Kendinize iyi bakın.